Mezuniyet günü harbi harbi sıkacaksın sandım.
Beraber büyüdünüz çocuklar ama bu görüşmeyi veda sayın.
Bu kız tehlikelidir. Böyle o kadar havalı ki küçük dünyaları sanki o yaratmış. Birinin bunun burnunu sürtmesi lazım.
Gitmem gerektiğinde terk edemeyeceğim hiçbir şeyi ne evime ne de hayatıma sokarım.
Bundan böyle yalnızsın. Onlar koyun, sen post içinde kurtsun.
Oğlum yaşasaydı senin yaşlarında olacaktı. Yaşasaydı diyorum ama öldüğüne hiç inanmadım ben.
Ne diyorsun sen?
3 yaşında ölen kardeşimin 5 yaşındaki fotoğrafını buldum.